Kara Ocak olarak tarihi geçen Kazakistan Devleti'nin bu hem geçmişteki otuz yıllık ve önümüzdeki yıllar itibariyle bir trajedi yaşadık. Gerçekten hem halk olarak hem devlet olarak büyük bir felaketle atlattık. Olayları zaten sizler doğru yorumladınız. Olaylar bir otogaz fiyatının birdenbire işte bir lira üç kuruştan üç liraya artması. Tabii bu halkın oradaki özellikle ağırlıklı olarak otogaz kullanan sürücülerin tepkisine neden oldu. Daha önce de burada da e, iki bin on birde Canözen'de bir olay yaşamıştı. Yine bunun gibi bir provokasyona şey yapılmıştı ve orada da devlet sert müdahale yapmıştı. Şimdi e, halk tarafından e, tabii ki e, Cumhurbaşkanımız da dünkü ulusa seslenişin büyük bir kısmını e, ülkedeki sosyoekonomik e, sıkıntıları tek tek açıkladı. Hatta örnekler vererek açıkladı. Mesela Kazakistan-Çin sınırındaki, Horgos sınırındaki yolsuzluk, işte bazı oligarşi gruplarının halkın ve devletin kullanması gereken kredilerin onlara öncelik verilmesi, işte öğretmenler, sağlık konusunda ama tabii bu olaylardaki güvenlik boyutunda büyük bir kısmını ele aldı. Siyasi boyutunu fazla burada almadı. Sadece iki buçuk sene içerisinde yapılan siyasi reformlardan bahsetti. Bunlar da önemli reformlar. Ve S T K diğer gruplarla bir araya gelerek Eylül ayına kadar bir kapsamlı siyasi reformlarla ilgili açıklama yapacağını, hazırlıklar yapacağını söyledi. Olaylar bir Ocak akşam başladı. iki Ocak'ta Canözen'de Mangıstau'nun merkezi olan Aktau'a, orada Aktau, Baku işte biliyorsunuz Aktau limanı oraya taşıdı. üç Ocak heyet gitti ve konuları orada dinledi. Konular çözüldü. Hatta bazı protestocular da serbest bırakıldı. Ama üç Ocak'ta zaten olay diğer Akta, Atırau ve Aktobe'ye de sıçramıştı. Tabii Aktau Atırau'ya sıçramasıyla Cumhurbaşkanı biliyorsunuz bir kriz yönetimi yaptı. İşte halk kendi taleplerine bildirmekte haklıdır, anayasal haklardır ama bunu hukuk ve barış içinde, diyalog içinde yapmak gerekir diye bir açıklama yaptı. Hmm, tabii diğer bölgelere sıçraması hükümetinin istifasını getirdi. Tabii burada bir yine hükümet olarak bir eksik karar alındı. Bu otogaz fiyatları eğer Mangıstau'da indirim yapılsaydı otomatikman diğer bütün bölgelere yapılması gerekirdi. Herhalde ufak da olsa bir burada kaza geçirdiler ama sonra diğer bütün bölgelere, hatta otogaz değil bütün gıda fiyatı, diğer elektriklerin hepsine yüz seksen günlük moratorium getirdi biliyorsunuz.
Tabii burada işte Aktobe Batı bölgelerinde üç Ocak'ta işte dört Ocak'ta yapılmayken protestolar yapılırken üç Ocak dört Ocak'ta yoğun bir şekilde sosyal medyada Mangıstau'u destek, destek, destek diye bir kampanya yürütüldü. Özellikle işte Kazakistan'ın büyük şehri olan Çimkent ve Almatı neredesiniz gibi sloganlar atılmaya başladı. Ee, tabii e, aslında bu bölgelerde herhangi bir e, o e, şeydeki e, protestoyu getirecek bir e, şey de yoktu, nedenler yoktu. Evet, sosyoekonomik sıkıntılarımız var mıydı? Vardı ama bunu genel pandemi döneminde Kazakistan hükümetinin yaptığı çalışmalar içinde e, halk da anlayışla karşılıyordu. Akut sorunlarımız vardı, vardı. Bununla ilgili Cumhurbaşkanı e, birçok adımlara atıyordu. Halk da buna güveniyordu ama tabii ki Cumhurbaşkanı'nın Ee, üzerinde böyle bir gölge vardı. Cumhurbaşkanı'nda e, tam etki yok. Yani çift başlı Kazakistan yönetimi var gibi bir e, algı da vardı. Bu algı da yoğun bir şekilde hissediliyordu. Ama bir taraftan da e, dediğiniz e, oligarşik, işte diğer Kazakistan hani e, çok e, yani otuz, otuz yıllık içerisinde farklı bir e, hem zenginlik diyebilirsiniz, hem karmaşa diyebilirsiniz, hem siyaseti var, oligarşisi var, e, bölgesel liderleri var, elitleri var. Böyle bir şeyde geçti. Diğer taraftan da böyle bir sakın endişe vardı. İşte kurucu Cumhurbaşkanı gitti, Tokayev geldi, şimdi bizim durumumuz ne olacak? Yani bunların hepsinin dengeler içerisinde Tokayev bir yürütmesi gerekiyor. Bir taraftan Cumhurbaşkanlığına eş e, diyalog içinde çalıştığını göstermek, herhangi bir şekilde e, radikal bir e, şeylere olmayacak ama bir taraftan da kendi verdiği gündemi yapmak istiyordu. Bunda e, gerçekten halk hissediyordu ama bir taraftan da Tokayev'e e, güvenin yüzde altmış, yüzde yetmiş olduğu da bir ortada bir gerçek vardı. Tabii Cumhurbaşkanı barışçıl yapabilirsiniz dedi. Tabii sonra e, bir anda olaylar güneye sıçradı. E, dört Ocak akşamı yoğun bir şekilde Almatı'ya e, akşamüstü, geceüstü girişler başladı. Sadece Almatı'nın içinde değil. Almatı'nın yanında biliyorsunuz diğer yine bir milyona yaklaşan Almatı ili var. O, oradan da yönlendirilip ve dört Ocak'ta e, polis bir şekilde bunları e, gece e, işte dağıtmaya çalıştı. E, işte göz yaşartıcı falan filan. Ama e, beş Ocak'ta e, işler kontrolden çıktı. Polislerle saldırı başladı ve beş Ocak'ta biliyorsunuz e, polislere karşı ateş açıldı. Kalabalık tarafından sekiz e, po, e, gencecik çocuklarımız, on sekiz yaşındaki askere alınan, polis içine askere alınan jandarma diyebilirsiniz. Bunlar şehit oldu. Ve oradan Cumhurbaşkanımız yine bir açıklama yaptı.
Bu, bu, bu sıralarda hala e, Milli İstihbarat Teşkilatı hala görevdeydi. Ta e, Milli Güvenlik Konseyi'nin e, toplantısı yapıldı, yapıldığı dönemde de, de görevdeydi. Dedi, bundan sonra sert bir müdahale yapılacağız. Yine bir e, bir sağduyu göstererek e, ha, e, gençlerin acil bir şekilde evlerine dönmesi gerektiğini, hayatlarınızı karartmayın. Bundan sonra e, çok sert bir müdahale yapılacağını da yine söyledi. Bu da bir kriz yönetimi. E, tabii ondan sonra Almatı'daki olaylar, özellikle e, işte valilikle yapılan saldırılar esnasında beş Ocak'tan altı Ocak'a geldiğimiz gecede Kazakistan'ın eş e, Almatı e, şehri ve e, Almatı ilinde ve Taraz, e, Çimkent'te yapılan eş zamanlı saldırılar, yani bu nedir? Eş zamanlı polis karakolu, savcılık, Milli İstihbarat Teşkilatı, havalimanı, e, silah depoları, hastanelerin rehin alınması, bunlar hepsi neyi gösterdi? Bunların gerçekten bir terör saldırısıyla karşı karşıya olduğumuz e, ve e, e, sahada alınan bilgiler, yani e, bu teröristlerin içinde yabancı e, teröristlerin olduğu, arabaları durdurulup e, vatandaşlarımız anlamadığı dili, dilleri gördüğünü, yönlendirdiğini, zorla işte havalimanına gideceksin, arabanı adamlar dolduracaksın, böyle zorla da olsa yönlendirip olayları şimdi yavaş yavaş görmeye başladık. Tabii e, bu durumda Cumhurbaşkanı e, biliyorsunuz O hal ilan etti. O, o hal gereği artık şey dedi, e, şey uyarı emri vermeden vur emri veriyoruz. E, bu tabii e, olaylar içinde e, uluslararası toplumda hani olayların ne kadar kritik olduğunu anlamaları için çok şey sert gibi açıklama gelebilir ama Kazakistan kendi içindeki devletin anayasal düzeninin elden e, gitme riskini hissettiğinde bunun Cumhurbaşkanı açıklaması çok doğrudur. Yani sizler de zaten ben görüyorum neden Kazakistan sert müdahale yapmıyor? Bu böyle bize de telefonlar gelmeye başladı. Devlet elden gidiyor. Bu karmaşayı durdurmak lazım. İşte ne olursa olsun kontrolü sağlamak lazım. Tabii ondan sonra gördük ki bu eş zamanlı şeyler büyük bir istihbarat zafiyetinin olduğunu. Hatta belki Mangistau'daki yapılan şeylerde, ilk protestolarda büyük ihtimal bu uyuyan hücreler yavaş yavaş kendi aralarında iletişimi başlamıştır. İşte bunu nasıl organize edildiğini. Yine burada bir büyük ihtimal Cumhurbaşkanımıza istihbaratın verilmediğini ben kanaatindeyim. Eğer e, Mangistau'da başlayan olaylarda Almatı civarında bu uyuyan hücrelerin bir şekilde e, iletişime geçtiğini, bunun organize yapılmaya başladığını duysaydı Cumhurbaşkanı o zaman e, Mangistau'daki olaylarla ilgili belki kendisi bizzat gidip orada halkla konuşup bunu yatıştırıp bir şekilde bu orada kalabilirdi. Ama tabii ki bunların artık hepsi varsayım. Ama bir ortada bir gerçek var ki büyük bir istiha, istihbarat zafiyeti var. Ve bu istihbarat zafiyeti sadece Almatı'da başlamadı. Cumhurbaşkanımızın dediği bu uzun dönem e, altyapısı hazırlanan e, bir radikal dinci e, uyuyan hücrelerin, onların e, Kazakistan belli bir bölgede e, hazırlandığı da hani artık gerçek. Zaten Kazakistan'da bir özellikle Selefi tehdidinin olduğu herkes tarafından biliniyordu. Çünkü daha önce de bireysel olsa da Kazakistan'da bazı polis merkezlerine, polislere saldırı düzenlenmişti. Hatta bunların kendi camileri olduğu da biliniyordu. Bazı durumlarda normal cami imamını döverek oradan kendi cami imamlarını koyduğu durumlarda bunları biliyorduk. Bunlar belli, Kazakistan'daki Kazakistan'ı iyi bilenler bilir bunların kimler tarafından da desteklendiğini. Şimdi böyle durumda devlet özellikle Almatı elden gidiyordu. Ve beş, beş Ocak'ta Cumhurbaşkanımız kolektif Güvenlik Anlaşmalar Teşkilatı'nın barış gücüne destek istediğini söyledi. Bunu da doğal ve Kazakistan'ın kendi dış politikası çerçevesinde oluşturduğu bir bölgesel işbirliği çerçevesinde ve Kazakistan'ın nasıl biz şu anda Türk Devletleri Teşkilatı'yla bir işbirliği içindeyiz. Onun için bu teşkilattaki işbirliğimizi Kazakistan'ın kendi doğal hakkı olarak algılayın. Yani burada size e, tabii teşkilat e, biraz uzak gibi gelebilir, orada Rus ağırlığı olabilir. Ama sonuçta bu bizim kendi bağımsız kararımız. Biz nasıl Şanghay İşbirliği ile işbirliği yapıyoruz, nasıl Bağımsız Devletler Topluluğu, Avrasya Ekonomik Birliği'ni kurduk, Türk Devletleri Teşkilatı'nı kurduk. Şimdi Orta Asya bir birliği oluşturuyoruz. Sonuçta bu bizim kararımız. Bizim Kazakistan bağımsız karar. Buna eleştirebilirsiniz, çeşitli spekülasyona yön verebilirsiniz ama şunu da unutmayın. Kazakistan bu kararına saygı duymak lazım. Bu açıdan çok kritikti ve bu ben de zaten öncesinden bahsetmiştim. Bu teröristlere karşı bunun sahadaki değil, bunları işte Kazakistan'ın içinde mi yoksa dışarında yöneten kimler ise bu beyinlerine bir psikolojik moral şey oldu, şok oldu. Yani böyle bir desteğin geleceğini kimse de herhalde beklemez, beklemiyordu. Ve bir, bir anda moral bozukluğundan hem de karşı taraftan da moral şey olmasından, özellikle bizim silahlı kuvvetlere, çünkü gözleri arkasında kalmaması için bazı stratejik noktaları biz barış gücüne teslim ettik. Mesela örnek vermek gerekirse Kazakistan'ın Almatı'nın ısısını biliyorsunuz, merkezi sistem ısısını temin eden santrali, yani yüzde altmışını oraya da bir saldırı yapılmış o gece. Şimdi oraya şey koyduk, Tacik askerlerine koyduk. Yani bu santralin ele geçirip orayı patlattığını bir düşünebilirseniz, yani ne tür büyük trajedi olduğunu anlayabilirsiniz. Veya Taraz şehrindeki şu şey var, baraj var, Kırgızlarla ortak. O barajın patlatılması Kazakistan Taraz şehrinin komple su altında kalması demek. Veya Almatı'daki yukarıdaki barajın aynı şekilde patlatılması Almatı'nın komple su iç. Yani bu teröristler her türlü şeyi yapabilirdi. Yani sonuçta teröristin hedefi Her türlü hedef olabilir. E, nitekim bu Almatı'daki hedeflerin birisi de e, yayın yapabilmesi için tele-, televizyon kulesi vardı bu e, Köktepe dedim. Oraya da e, bir iki defa saldırı teşebbüsleri oldu. İşte Cumhurbaşkanı'nın konutuna yine aynı şekilde e, medya kuruluşlarını zaten e, şey yaptı. Ya bu olaylar e, böyle gelişti. Bunların hepsi neyi gösteriyor? Kendi aralarında e, telsiz bağlantıları olması, as, e, askeri üniforma, polis üniformalarını giyerek e, sabotaj eylemlerinde bulunması, e, askerlerin üzerindeki elbiselerini e, çıkartıp o elbiselerini, silahları ele geçirmesi. Bunların hepsi bir koordineli bir şey. Silahların dağıtılması öyle pat diye e, şeyin e, içinde değil, yani silah nereye dağıtılacağını biliyorlar. O silahların adresleri kim olduğunu da biliyorlar. E, bu açıdan e, olaylarda karşılan e, zaten Mangistau bölgesi Almatı'daki bu olaylar başladığında onlar da protestolarını tamamladığını, e, çünkü gerçek yüzünü gördü. E, Almatı'daki protestolar işte beş Ocak'ta işte üç gruptan bahsediyor. Birisi terör grubu, birisi silahlı gruplar, kriminal gruplar, birisi yağmacılar. Bir de arasında tabii bu e, olayın farkında olmayan, çünkü iletişim de yoktu. Bazı e, şeylerimiz de var. Barışçıl, e, işte müdahale etmek isteyen, sakinleştirmek isteyen, yani bunları çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Bu açıdan e, Kazakistan e, büyük bir felaketi atlattı. Yani ben büyükelçi olarak e, ben burada neyle karşılaştırdım onu size kısaca bahsedeyim. Bir kere büyük bir bilgi kirliliği vardı. Maalesef e, bu bilgi kirliliğine e, biz e, kamuoyu olarak Türk dünyasının e, Kazakistan'a e, olan dostlarımız olarak e, bir e, ortak e, hareket edemedik. E, ben kendi çapımda e, işte üç yüze yakın e, bir platform kurdum, gazeteciler var. E, işte bunun içinde e, işte muhalif gazeteciler de var, te-, işte think tanklar da var. Bunları kurduk. Bir şekilde yönetmeye çalıştık, televizyonlara çıktı ama belli bir şekilde başarılı olduğumuzu e, umut ediyorum. Çünkü e, Kazakistan'da şöyle bir olgu oluşmaya başladı. Bu Rus karşıtlığın şeyin ana merkezi acaba nereden geliyor? E, maalesef e, diğer bir e, bu provokasyona katılan yine e, e, tabii bunların birisi en büyük kısmı Ukrayna'dan geliyordu, Polonya'dan geliyordu. Ama bir kısmında e, Azerbaycan'daki bazı e, işte e, ka, e, kamuoyunun e, haber kaynaklarından da geliyordu. E, tabii Azerbaycan'daki duyguları anlıyorum işte, e, ama yine de e, bu, bu tür durumlarda e, bence e, öncelikli olarak e, kardeş ülkelerin kendi içindeki e, o şeyden, e, oturduğu noktadan bakmak gerekiyor. Allah korusun eğer bir şekilde e, teröristler emellerine ulaşsaydı, Almatı'yı alsaydı o zaman direkt e, güney giderdi. Buradan da hani Rus askeri geliyor, o zaman e, bunlar bunu kullanarak zaten kullandı da, yani videolar da yayınlandı. Biz Rus işgaline karşıyız diye Alt, arkasında Kazak bayrağıyla her tarafta bizim kendi yandaşlarımız var, hazırız, halk ayaklan gibi açıklamalar da yapılmaya başladı. Bu bir e, şeye, emele e, hizmet etmiş olurduk. Diğer ikinci önemli noktada e, dediğim gibi e, Türk kamuoyunda, sadece Türk kamuoyunda, halkın içinde değil, e, yine de e, bence e, yani siyasilerin içinde de durumu değerlendirmede e, çok karmaşık bir durum vardı. E, anlıyoruz e, işte Cumhurbaşkanı, kurucu Cumhurbaşkanı Nazarbayev olan e, sevgilerinizi, şeyinizi sanki burada şey yaratılmaya çalıştı. Acaba Tokayev Nazarbayev'in şeyini ele mi geçirdi? Yani bir e, şu eksikliği gördüm. Bir e, Nazarbayev'i iyi tanıyamamışız. İkincisi, en önemlisi Tokayev'i de e, onu da iyi tanıyamamışız bu süre içerisinde. Tokayev e, iki buçuk sene içerisinde çıkan bir e, devlet adamı değil, otuz yıllık e, Kazakistan devletinde olan. E, en azından e, kimse çıkıp e, bu sırada Tokayev'in Türkçe'ye çevirdiğimiz bir galibiyet e, kitabını kimse okuyup oradan bir analiz yapmadı. Ya da son iki buçuk sene içerisindeki Tokayev'in yaptığı siyasi ekonomik reformları analiz edip acaba yani Tokayev'in amacı nedir kimse demedi. Bir de Kazakistan'ın genel anlamda yani devlet yapısına da kimse analiz etmedi. O böyle bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Diğer bir önemli büyük çapta eksiklik, maalesef biz hala Avrasya bölgesinde bir işte o Avrasya bölgesindeki ülkelerin bir çatışma şeyi olarak görüyoruz. İşte Rusya, Türkiye, Türkiye, Çin ya da Rusya, Çin, İran, bunun gibi çatışmaya bakıyoruz. Biz eğer bu ülke, coğrafyanın sahipleri biz isek bu coğrafyada bir iş, işbirliği olması gerekiyor. Değil mi? Yani zaten başkalarının istediği de budur. Yani bu bölgedeki güçler birbiriyle çatışsın. Biz de bundan nemalanalım. Dediğim gibi her zaman yeni bir dönem başlıyoruz. Yeni bir sayfa açılıyor. Büyük bir sosyoekonomik alanda şeyler yapılacak. Şu anda Cumhurbaşkanı Tokayev'e halk yüzde yüz bir kredi veriyor. Yani bu krediyi artık Tokayev'in şu anda tayin ettiği adamlar bunu yapması gerekiyor. Önümüzdeki hani seçime kadar bunları yapılması gereken bir, bunlar bir güven değil, bir kredi güveni olarak algılayın. Ama gerçekten Cumhurbaşkanı'nın bu zor dönemde aldığı kararlar halkın zaten istediği karardı. Özellikle Almatı'daki bu krizi yönetmede. Onun için yeni dönemde, Tokayev'in döneminde Kazakistan'da çok büyük bir değişiklikler olacak. Özellikle ekonominin liberalleşmesinde, çünkü ekonomimiz bir de bu vakfın kurulmasında bile Tokayev çok diplomatik bir şekilde teklif ediyor. Bu şeyi bozmadan, hani Çünkü sonuçta bunlar yine bizim Kazak vatandaşı, zenginlerimiz, değil mi?
Evet.
İşte diyor, gelin diyor, zenginleştiniz. Maalesef kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı'nın sayesinde zenginleştiniz ve dünya standartlarına ulaşan bir zenginlik topladınız. Şimdi geleceksiniz, bu zenginliğinizi halkla paylaşacaksınız. Ben size bir e, e, sorumluluk yüklüyorum diyor. E, farklı da yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Yani hepsine el konulurdu ama bizim bizim açımızdan şu anda Kazakistan'a buna hiç ihtiyacı yok. Yani biz bu e, bu karanlık e, yine e, bu dönemi bir şekilde istikrarlı bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Bu da bir sonuçta toplumsal uzlaşma da diyebilirsiniz. E, hem e, oligarşisi olsun hem ekonomi olsun. Yani yeter ki e, bu zenginler artık e, anlasın. Bu zenginliğin kendisine hiçbir fayda etmez. Bu zenginliğine e, oğlu da torunu da yurt dışında bununla zengin olamaz. Oğlunu torunu ülkesinde bırakmak istiyorsa şimdi zaman e, yeni bir Kazakistan için e, katkıda bulunmak. Ve böyle bir kendilerinden de e, böyle bu katkıyı sunarsa hem kendileri açısından hem kendisinden gelip gelecek nesiller açısından da bir fayda olacak. Bence Tokayev e, çok önemli, çok yine de bir diyalog çerçevesinde bir kar, kararlar almaya devam etmekte. Türkiye'de Türkiye'de hızlı bir şekilde bu dönemde karşılıklı siyasi ziyaretler yapılması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Tokayev'le Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında hani uzun dönemdir de bir, bir türlü bu ziyaretleri de yapamıyoruz pandemiden dolayı. Evet, Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde bir araya geldiler ama bu yeterli değil. Genel anlamda tabii hem Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı, hem Türk Devletleri Teşkilatı'nın Cumhurbaşkanları Konseyleri açıklama yaptı. Sonra tabii durumun farkına ne kadar şeyine varınca güçlü bir dün Devlet Türk Devletleri Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanlığı Konseyi'nde güçlü bir destek açıklaması yaptı. Aslında bizim tam olarak istediğimiz bu açıklamaydı Dışişleri Bakanlığı Konseyi'nde. Ama onu da anlıyoruz. Yani durumu şey, anlamaya çalıştılar herkes, bütün üye ülkeler. İlk iki günde gerçekten durum hani telefon görüşmesi yapılabilecek bir durumda değildi. Çünkü birisiyle telefon konuştuğunuz zaman başkasıyla da telefon görüşme. Ama orada bir kriz yönetmeniz gerekiyordu. Diğer bir eleştiri de o da aslında e, anlamsız bir eleştiri. Niye Tokayev e, konuşmasını Rusça yaptı? Yani bu e, sığ e, şeyler. Yani Tokayev'in orada Rusça konuşma yapmasını birçok nedenler gösterebiliriz. E, Bir kere Kazakların kendileri bile kendi diline hala maalesef sahip çıkmayanlar var, öğrenmeyenler var. Siyasi e, devlet e, adamları içinde Kazakçayı en iyi şekilde edebi olarak öğrenen e, devlet e, adam varsa o da Tokayev.
Bir de yani yeni yıldan önce bir karar almıştı Kazak dilinin artık bundan sonra reklamlarda sadece e, Kazak e, devlet dili kullanılacak diye. E, ona kaldı e, Türk dünyasına Tokayev'in görüşü nedir? Ya kardeşim, Türk dünyasına Tokayev'in görüşünü anlamak için en az git e, Türk Devletleri Teşkilatı'nın İstanbul zirvesindeki, Türkistan zirvesindeki bir konuşmasını okuyun. Yani sağdan soldan e, bir haberlerle kafanızı doldurmayın. E, bunu işte e, Turansez kurulması, yani Türk dünyasına ortak Turan sanayi bölgesinin kurulmasını kim teklif etti? E, kim kimse Turan kelimesinde bahsetmeye korkuyor. Ama bizim açımızdan bu Turan kelimesi normal bir kelime. E, ikincisi yine aynı şekilde e, yine bir e, Turan Kaplanı e, şeyi vardı. Hatta yeni yıldaki yeni yıl açıklamasında bu sene Turan Kaplanı'nı mutlaka ve mutlaka canlandıracağız. E, o zaman e, kusura bakmayın. Siz demek ki sizin ya iyi okuyamıyorsunuz bu devlet adamı ya da sizin arkanızda bir kalıplaşmış e, bir şey var. E, bilgi var. E, onun için lütfen e, Kazakistan'ın kendi ulusal çıkarlarına e, iyi anlayalım. Sadece Kazakistan değil, e, diğer e, Türk Devletleri Teşkilatı'nda üye ülkelerin kendi e, bölgesel dinamiğini iyi anlamak lazım. Onların oturduğu noktadan değerlendirmek lazım. Çünkü bazen e, hani destek olarım derken bazen de e, zarar etmiş olabiliriz. Kısaca böyle iletmek istediğim mesaj.